Şimdi Beşiktaş'ta zaman geçtikçe Hasan Arat faciası unutuluyor. Divan Kurulu toplantısı vardı bir Mart'ta. Tevfik Yamantürk bir MASAK tartışması açtı. Kendi sözlerinden okuyayım. MASAK'a gidelim dedik. Ahmet Akpınar Bey, Sefa Bağcı Bey ve Gökhan Tiryaki Bey kabul ettiler. Gökhan Bey bize dönecekti. Aradan üç ay zaman geçti. Hala bekliyoruz. Ama biz MASAK'ın yolunu biliyoruz. Sonra aynı toplantıda Gökhan Tiryaki MASAK'a gitmenin uygun olmadığını söyledi. Siz ne diyorsunuz?
Ya şimdi e, yani ne diyeceğim, nereden başlayacaksın çok zor bir şey. Çünkü olayın bir ihbarı var. Kriminal bir olay var. İhbar ediyor divan başkanı. Öbürü bütün kurullar anlaşmış, anlaştıklarını söylüyor. Denetlemeden sorumlu, matematikten sorumlu ve Beşiktaş'ın kasasından sorumlu baktığın zaman denetleme. Biz uygun görmüyoruz diyor. Peki Divan Kurulu Başkanı ve işte Sefa Bağcı, Ahmet Akpınar'dan bahsediyor. Öbür kurullar MASAK'a gitmenin doğru olduğunu uygun görüyorlar. Sen niye uygun görmüyorsun? Şimdi bunun neresinden nasıl tutacağın çok sıkıntılı bir konu. Ama mesela şunu söyleyeyim. Ee, Beşiktaş'ın uzun zaman hepimiz biliyoruz bir Jorge Mendes olayı var. iki bin onlu yıllardan beri gelip Beşiktaş Kulübü'nün e, transfer bütçesine e, devamlı salvo yapan, devamlı çöken ve Beşiktaş'ı U E F A'da ve Avrupa Kupalarında men cezası alacak şekilde borç batağına sokan, borç finansal sıkıntılara sokan e, dönemin kahramanı bu arkadaş. Bu arkadaşın e, Futbol Leaks belgelerinde Beşiktaş'ı dünyaya rezil etmiş, e, beceriksiz yöneticilerin olduğu, kandırılabilecek yöneticilerin olduğu, e, işte Julio Alves olayıyla hiç Atletico Madrid'de sahaya çıkmamış olan bir futbolcunun Atletico Madrid futbolcusu diye Beşiktaş'a satıldığı ve milyonlarca eurosunun haksız bir şekilde Türkiye'den çıkartıldığını bütün dünyaya duyurmu, duyuran bir adam bu. Şimdi baktığın zaman bu kişinin Beşiktaş'ı kazık attığı tescillenmiş bir kere. Yani bunun hani bilir kişiye gitsen doğru derler. Şimdi Samet Aybaba'nın da imzasının taklit edilerek beş milyon euro bir çıkış yapmak için bir hazırlığın olduğunu o Joe Worrall transferiyle Samet Aybaba yaptığı basın toplantısıyla bunları açıkladı. Ne dedi? İşte benim imzam değildi o dedi. Ee, ben gidip buna karışınca Hani biraz karambolün içinde anlattıklarından aklımda kalanı söylüyorum. İşte sen de komisyon alırsın ondan bundan gibi laflar edildiği bir ambiyansın içinde Samet bunlara isyan etmiş olduğunu ifade etti. Nitekim imzasının sahte olduğunu deklare etti. Şimdi burada aslında ciddi bir kusur var. Nedir? Şimdi satın alma yetkisi olan bir kişinin imzası kabul etmediği bir şekilde, sahte olduğu bir şekilde dijital imzası kendi onayı olmadan kullanılıyor. İmzanın kullanılmasındaki amaç ne? beş milyon euroyu Beşiktaş'ın yurt dışına ödemesi için. Peki Samet onu fark etmese veya ortaya girmese beş milyon euro ödeyecekti Beşiktaş bonservisini. Aynı e, Al Musrati'nin, işte Udakay'ın e, olduğu gibi veya e, yanılmıyorsam Rafa Silva'ya da on milyon euroluk bir imza parası var e, basında çıkan. Bunu da inkar etmediler. Şimdi Samet onu yakaladıktan ve muhalefet yaptıktan sonra beş milyon euroluk ürün para çıkışı beş yüz bine düşüyor. Ve zorladığı zaman da Hasan Arat'ın ifadesi siyaseten bunu yapmamız lazım diyor. Şimdi bu bana kalırsa kriminal bir olay. Sen beş milyon euro çıkacaktın ama sonradan birisi müdahale etti ve beş yüz bine düştü bu. E beş yüz bin euro az para mı? Yani beş yüz bin liraya adam dünya kadar futbolcu alıyor veya altyapıya, altyapıda çocukların ayakkabıları yok. Kendileri alıyor. Annesi babası emekli çocuklar ayakkabı krampon paralarını alıyor. Dolayısıyla yani siz beş yüz bin euroya Türkiye'nin dövize ihtiyacı olduğu, yurt dışından da her şekilde döviz tazyikinin olduğu siyasi arenada, ekonomik ve siyasi arenada böyle bir sıkıntı olduğu zaman beş yüz bin euroyu nasıl gönderiyorsun? Hangi siyasete gönderiyorsun? Yani mesela bunun soruşturulması lazım. Hangi siyaset? Mesela Türkiye'deki siyaset mi? Yurt dışındaki siyaseten mi bunu ödemen lazım? Şimdi bu mesele Gökhan Tiryaki'nin cevap vermesi gereken bir konu. Şimdi Divan Kurulu Başkanı, e, Disiplin Kurulu Başkanı ve Sicil Kurulu Başkanı. Üçü de Gökhan Tiryaki'den daha kıdemli. Daha yaşını başına almış adamlar. Ama sorumluluk daha fazla Gökhan Tiryaki'de var. Sen şimdi üç kurulun MASAK'a gitmesini ve yurt dışına, MASAK ne? Yurt dışına giden parayı takip edecek. Menajerlerin Beşiktaş'ı kazıkladığına, haksız kazanç elde ettiklerine, o paralar gittikten sonra ikinci, üçüncü, dördüncü basamaklarda başka yere dağıldıklarına sen inanıyorsun divan başkanı olarak. Nitekim Serdal Adalı da buna inandığını söyledi seçim kampanyalarında. Haddi zatında dedi ki biz dedi o işleri biliyoruz dedi, nasıl olacağını dedi, yurt dışında bu paraların nasıl gezdiğini falan onun tekniklerini biliyoruz dedi. Gerçi hala göremedik biz o teknikleri nasıl bulacağını Adalı'dan. Ama neticede herkesin ortak kanaatte burada yurt dışına haksız bir servet transferi olduğu kanısında kamuoyu.
E o zaman arkadaş sen denetleme kurulu başkanısın. Niye bunu topu dışarı atıyorsun? Niye divan kurulu başkanının, disiplin kurulu başkanının, denet, e, sicil kurulu başkanının üç tane bağımsız kurulun kararını niye göz ardı ediyorsun?
Serdal Adalı da tamam demiş. Tevfik Yamantürk.
Tabii o da tamam demiş. Şimdi ben masanın başındaki ekibin başında olsam veya hukuki kısımlarda olsam bu dosyayı açarım ve o makamlarda birisi olsam koltuklarımla takır takır Gökhan Tiryaki'yi hemen ifadeye çağırır. Ne vardı ne oldu? Bütün divan kurulu başkanıyla birlikte bir suç varsa o para kimsenin, bak o para lafı geliyor diyorlar ki Hüseyin Yücel cebinden verecek. Ya Hüseyin Yücel cebinden verecek de o para Türkiye Cumhuriyeti'nin kaynakları o para. Hüseyin Yücel'in çok parası varsa parayla okuttuğu çocuklara indirim yapsın. Yani çocuklar Türkiye'de ciddi, bak mesela çocukların annesi babası üniversitede okutmak için gidiyorlar bankadan kredi alıyorlar. Ve taksit taksit emekli maaşlarının da katkısıyla bazıları çocukları okutmak için Hüseyin Yücel'in okullarına para ödüyorlar. O zaman arkadaş sen cebinden bir menajere beş milyon on milyon euro imza parası vereceksen almayın onları, o çocukların Türkiye'deki okutmakla mükellef olduğu paralar onların parası çünkü. Sen çocukların annelerinden babalarından paraları topluyorsun, menajerlere servet transferi yapıyorsun. Ben o para senin paran değil. Hani diyorlar ki Hüseyin Yücel cebinden verecek. Hayır, o para Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türk halkının parası. Mesela burada herkesin bir şapkayı önüne koyması lazım. Bunları kabul etmemesi lazım. Bir de ne oluyor biliyor musun? Diyorlar ki Hüseyin Yücel cebinden karşılıyor. Hadi herkes alkışlıyor. Hasan Arat diyor ki sen şimdi Eskişehirsporlusun.
Evet hocam.
Diyor ki Hasan Arat, bu diyor menajer diyor bizden yüzde ondan fazlasını istedi yasal olmayanı diyor. Biz dedik ki diyor yasal olmayan parayı size veremeyiz diyor. O diyor Hüseyin Yücel cebinden karşılayacak diyor. Herkes yine alkışlıyor. Ya arkadaş yasal olmayan bir ödemeyi Beşiktaş Jimnastik Kulübü Derneği'nin kayıtları üzerinden ödemeyi deklare ediyorsun, itiraf ediyorsun. Bir de alkışlarla, çılgınca alkışlarla o artık öksürüne kadar alkışlıyor herkes falan. Acayip bir şey yani bu, sen futbolu iyi takip ediyorsun da Beşiktaş başka bir boyuta geldi.
Hocam bu durumları Anadolu kulüplerinde eğer incelerseniz zaten benzer durumları yaşayıp nerelere geldiklerini görürsünüz. Umarım böyle bir şey olmaz. Ancak bugün Eskişehirspor Bal Ligi'nde. Bunu da hatırlatayım hocam. Benzer faturalar, benzer durumlar, benzer menajerlere ödenen paralar.
Bunlar çok uzun zaman olmadı. Böyle bir beş on sene gerilere gidildiğinde hepsini tek tek basından bulabilirler, inceleyebilirler, gelinen noktaları görebilirler.
Ki Eskişehirspor yani efsane bir takımdı. Efsane bir taraftar kitlesi vardı. Köklü bir geçmişi vardı. Bir de futbolcu üreten, yani değil mi Fethiler, Enderler hep o Eskişehirspor'dan çıktılar.
Tartışmasız hocam, tek profesör olmuş futbolcu Eskişehirspor'daydı.
Evet, evet, evet. Yani ne derin bir kültürü vardı.
Tamam.
Düşünsene, e, Fethi Heper'in adına akademi yapıldı değil mi? Şu anda Eskişehir'de spor akademisi var, fakülte diye isim verdi.
Evet. Evet. Evet.
Yani öyle bir kaynak heba oldu gitti. Yani bizdeki durum e, çok enteresan. Onun için bu Gökhan Tiryaki'nin ben katılmıyorum demesi bana kalırsa büyük kusurdur. E, Gökhan Tiryaki'nin e, ibra edilmemesi gerekir Mali Genel Kurul'da.
iki bin yirmi ikide Gökhan Tiryaki seçildiğinde Hasan Arat cephesinde ekstra bir sevinç yaşanmıştı.
Evet.
Şu anki durumla bir bağdaştırma yapabilir misiniz?
E zaten şimdi Hasan Arat uzun yıllar yukarıdan bir köşeden olan biteni hepsini çok iyi takip etti, çok iyi inşa etti. Bu Gökhan Tiryakileri Zorlu'daki ofislerine çağırdı. Bak söyleyeyim mesela Tamer Mert var ya, Tamer Mert dedi ki hocam beni de çağırdı. Bu hani üç beş yıl önceden bahsediyorum ya da işte iki bin on dokuz falan bahsediyorum. Hocam beni de çağırdı. Ben ne münasebet ben gideceğim Hasan Arat'ın işte ofisine falan. İşte Gökhan Tiryakileri, finans kartalları falan diyorlar ya. Gökhan Tiryakiler gitti, ben gitmedim falan, oradan biliyorum hani. E şimdi düşünsene yıllarca Hasan Arat böyle ince ince filmi e, Hollywood tarzı olan filmi böyle başrol oyuncusundan işte yardımcı aktörüne, olaylara, actionlara kadar iyi dizayn etmiş. Gökhan Tiryaki zaten Hasan Arat'ın daha önce e, yanındaki ekibiyle birlikte, genç böyle işte Beşiktaş idealist falan gözüken ekiple birlikte bulunan figürlerden bir tanesiydi Gökhan. E şimdi e, dediğinle baktığınız zaman zaten o fotoğrafın içinde sevinecekler tabii, çünkü Hasan Arat herkese böyle enteresan bir şekilde pohpohlayarak, herkese böyle e, damardan girerek, istediklerini duyarak, yani acayip bir illüzyonist ve e, harika böyle sihirbazvari hareketleriyle etkileyebiliyordu. Dolayısıyla Gökhan onların, bak mesela şimdi
Bu arada İtalya'yla iş yapıyor muydu hocam Hasan Arat?
İtalya'ya mı?
Evet.
Bilmiyorum, yapmıyordu. Belki bilmediğimiz vardır yani, her yerle iş yapabilir aslında.
Evet.
Benim bildiğim daha ziyade mesela Panama, Virgin Island falan oralarda daha çok işleri olabilir. Yani o aksanlı mesela yanılmıyorsam ortağı e,
Yok, insanlar e, İtalyanlardan da çok esinleniyorlar filmde, şeyde, konularda. Yani konunun bir ilgisi var mı diye sordum.
yok yok. Yani İtalyanların şimdi güneyi böyle marifetlidir ama kuzeydekiler e, daha ciddi insanlardır. Yani kuzeydekilerin kültürü farklıdır tabii ama güney e, çok böyle hareketli action çıkar güneyden. Dolayısıyla Hasan Arat'ın e, Gökhan Tiryaki ile e, Gökhan Tiryaki'nin kazandığı zaman sevinmesinin bir e, tabii e, kısmı var. Şunu diyecektim. Gökhan Tiryaki Hasan Arat oradayken çıkıp konuşmadı biliyorsun. Denetleme kurulunun raporlarında bir şey anlatmadı. Orada oturdu. Hasta değil, hastaydı dediler mesela. Yani orada Hasan Arat oradayken hiçbir sorumluluk sorumluluk olmasına rağmen hiçbir rol üstlenmedi. Gittikten sonra da Hasan Arat'ın, ben bunu divan başkanının dediklerine istinaden yorumluyorum bak. Divan başkanının, sicil kurulunun ve avukat olan disiplin kurulu başkanlarının MASAK'a gitme kararını uygun görüp Gökhan'ın vermemesine istinaden yorumluyorum. Sen o zaman bir şeyleri kamufle etmeye çalışıyorsun. Bir şeyleri gizlemeye çalışıyorsun. O zaman şöyle bir şey bak bak e, şunu söyleyeyim sevgili Gökhan. O zaman ortada bir kriminal vaka varsa, suç varsa suça ortak oluyorsun. Ve gün gelir, gün gelir bunun hesabını ya devlet sorar suç varsa diyorum bak. Suç yoksa iyi yapıyorsun. Veya işte suç yok da Tevfik Bey yaşlı, e, avukat Bey de yaşlandı Ahmet Akpınar. Öbürü de zaten sicil kurulundaki yeni geldi. Onlar bir şey anlamaz. Ben konuyu biliyorum. Onlar evham yapıyor. O zaman çık bunu de. Evhamlandığınız hiçbir şey yok de. Hani ben uygun görmüyorum. O zaman de ki aritmetik tutuyor, ödemeler tutuyor. Alınan Al-Musrati daha önce on milyon dolara bir bonservis işlemi görmüş. Birazcık sakatlıktan sonra kadro dışı kalmış. Aldığı parayı satıyorlar on milyon euroya. Rayici de bir şey de biz de ikna olalım. Dolayısıyla yani Gökhan Tiryaki kardeşimizin burada geldiği noktadan Hasan Arat'ın gölgesinde hareket ettiği hala bir durum. Yani sadece Hasan Arat olarak da yormayalım. Mesela Ahmet Nur Çebi döneminde de Gökhan orada her şeye müsaade etti. Neye müsaade etti? Bütçe aşımı yapıldı. Bütçe aşımı yapıldı. Bir dava açıldı, iyi biliyorsun. Bütçe aşım davası.
E, Fikret Orman zamanında. E, o dönem Gökhan Tiryaki yoktu. Ancak şöyle bir şey var. O bütçe aşımına örnek olarak daha sonraki yıl Ahmet Nur Çebi döneminde peşin borçlanma geçti. Peşin borçlanmayı oylattı genel kurulda ve normalde yüzde ondan fazla bütçeyi borçlanamıyorsun ya, peşin borçlanmayı onaylattı. Yeni çıkan kanuna hülle yapıldı, tersten dolaşıldı, takla attırıldı. Mesela Gökhan Tiryaki o zaman o borçlanma oranının peşin borçlanmaya şer koyup denetlemede uygun görmeyip genel kurulu da tekrar uyarabilirdi. Ha diyeceksin ki genel kurulda bu karar verildi. Tamam verildi de sen o zaman buna gerekli olan yine camiayı uyarıcı bir genel kurul isteyip veya divanın araştırma raporlarının bir komisyon kurulup bu konuda görüş bildirmesine dair çaba sarf edebilirdin. Bak daha da önemli bir şey söyleyeceğim şimdi. Bizim Fulya davası adıyla kamuoyunun bildiği bir dava var, iyi biliyorsun. Bu dava aslında Yaşar Aşçıoğlu'na karşı açılmış bir dava değil. Hasan Arat öyle gösterdi biraz yine bir illüzyonla. Bu dava Yıldırım Demirören yönetiminin iki bin sekiz yılında e, mali ve idari sorumluluklardan kurtulduğu, ibra olduğu davanın ibrasının bozulmasıyla çıkan bir hukuk kararı bu. Ve bu dava neticesinde Yıldırım Demirören döneminde Futbol A Ş'nin zarara uğrattığı, Del Bosque ve Ferrari tazminatlarından sorumlu olduğu e, kararına varıldığı bir mahkeme kararı var elde. Üç, üç kez de Yargıtay'dan onanmış. Şimdi mahkeme kararına istinaden daha sonra yüz milyon senetler, biliyorsun doksan beş milyonluk bir senet hikayesi vardı Yıldırım Demirören'in alacağı. Hep onu almak istedi bizim müdahil olmamızla, noterden çektiğimiz protestolarla, Fulya davası sürerken bu parayı öderseniz siz sorumlu alırsınız ey Fikret Orman dememizle üç kez o paranın ödenmesini durdurduk biz. Daha sonra Ahmet Nur Çebi de geldiğinden beri hayırlı tek iş yaparak o parayı bize de teşekkür etti hatırlarsan, dedi ki onu da iyi şeyler yapıyorsunuz. Hani para içeride kalınca doksan beş milyon T L. Ee, o parayı gizli bir protokol yaparak Fulya davasına istinaden altıncı Asliye'deki mahkemeye istinaden dava açmayın, ben de bu parayı bırakayım mealinden gizli bir protokol yapmışlar Ahmet Nur Çebi ile Yıldırım. Şimdi tamam. Peki bu gizli protokol karşısında doksan beş milyon T L Beşiktaş'ın kasasında kaldı ya. Şimdi Gökhan Tiryaki'nin Futbol A Ş'ye Del Bosque ve Ferrari zararı olarak doksan beş milyon iade ettiği Yıldırım'ın parasından ne kadarını Futbol A Ş'ye koydu? Şimdi hisse senedimiz var. Vatandaşın da var. Küçük yatırımcının da var.
sekiz artı yedi, on beş milyon euro bir zararı var Beşiktaş'ın ve mahkeme kararıyla bu tescil edilmiş. on beş milyon euro parayı bu davadan vazgeçerek Beşiktaş'ın kasasına koyması lazım değil mi? Nereye koyması lazım? Futbol A Ş'nin kasasına koyması lazım. Çünkü Futbol A Ş'nin payları onlar, ödenen paylar. Del Bosque ve Ferrari. Şimdi Gökhan Tiryaki, ben ki ben iki üç kere sosyal medyadan sordum kendisine. Okuyor tabii mutlaka. Cevap vermedi. Kulağının üstüne yatıyor. Ancak bu da yarın öbürsü gün bir yazışmaya döndüğü zaman, ki dönecek bunlar mutlaka. Yani mutlaka hayatın doğal akışı. Buna cevap vermedi mesela. Burada Futbol A Ş'nin kasasına o para girdi mi girmedi mi? Mesela burada da sessiz kaldı. Ve bu para girmediyse kimler sorumlu? Bir Hasan Arat sorumlu. Çünkü gizli protokolü buldun. Hemen gidip Ahmet Nur Çebi ile Yıldırım Demirören'in ensesine binmen lazım değil mi? Gizli bir protokol yapmışsınız. Genel kuruldan habersiz. E, adamın vereceği yüz milyon euro, yüz elli milyon euro, iki yüz milyon euro bir sorumluluğu var Yıldırım Demirören'in. E sen bunu doksan beş milyon T L yani beş milyon euroya fit olmuş. E geri kalan yüz milyon euro nerede? Minimum hesapla söylüyorum. Nerede? O para nerede? O para Beşiktaş'ın kasasında olacak. Gökhan Tiryaki'den konuyu açtım. Gökhan buradan da Ahmet Nur Çebi ve Hasan Arat'taki bu yükümlülüğün denetlenmemesi ve uygulanmaması konusunda Gökhan'ın burada kusuru var. O da bence buradaki e, hususa ortak.